Herkese merhaba dostlar. Bugünkü videonun konusu G T A altı. Evet, biliyorsunuz Rockstar resmi olarak G T A altının fragmanının Aralık ayında geleceğini açıkladı. Aralık ayında fragman yayınlanacak. O fragman yayınlandığı zaman da büyük ihtimal oyunun çıkacağı tarih belli olur. Yani tarihinde verirler. E, vermezlerse bile iki bin yirmi dörtte çıkacağını düşünüyorum. Çıkmazsa bile en geç iki bin yirmi beşte çıkar. E, bugünkü videonun konusu da G T A altı üzerinden, yani G T A altıyı konuşacağız tabii ki. Neden harika bir yapım olacağı, neden başarılı, çok başarılı olacağı ve Rockstar'ın neden oyun dünyasının bir numaralı şirketi olduğunu bu videoda irdeleyeceğiz. Videoya geçmeden önce kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni bir kanal olduğunuz için bu çok önemli. Eğer videoyu da beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Evet, videoya geçelim. Oyunlara az da olsa ilgisi olan biri en azından bir Rockstar oyunu oynamıştır. Yani en azından bir oyununu duymuşsunuzdur. Yani bu kesin ve net. Zaten G T A oynamayan, G T A bilmeyen bir kitle yok yani. Herkes biliyor G T A'yı. Anneniz babanız bile yani G T A'yı duymuştur bir şekilde. Belki de oynamışlardır. Adamların tek kötü oyunu yok arkadaşlar. Bu işi gerçekten beceriyorlar yani. Yaptıkları işler ileride okullarda ders niteliğinde okutulur. Yani bu açık ve net. E, bu videoda da başlık başlık, yani birkaç tane başlığım var şu an, tam bilmiyorum nelerden bahsedeceğimi, kafamda şu an kaydı açtım konuşuyorum. Ya G T A altı bence yılın oyunu değil, yani asrın oyunu olabilir. Gerçekten çok büyük bir beklenti var zaten. Nasıl bir oyun olacağını herkes çok merak ediyor. Zaten biliyorsunuz R D R iki, R D R iki üzerinden de gideriz. Zaten son Rockstar'ın son oyunu R D R iki. R D R iki de biliyorsunuz çıta çok üst düzeye çıktı yani herkes biliyor. Yani R D R çok farklı, acayip bir oyun oldu açık dünyasıyla, ortamlarıyla. Rockstar bir çıta koyuyor. Bu çıtayı da yine aşan kendisi yani. Mesela Rockstar farklı, değişik bir firma bu konuda. Evet, başlık başlık inceleyelim. Sunduğu dünya ile başlamak istiyorum. Yani bu sadece G T A altıda olacak bir şey değil. Tüm oyunlarını düşünün. Yani eski iki bin beşte çıkan G T A San Andreas'te de var, G T A beşte de var, R D R'de de var. Size yaşayan bir dünya sunuyorlar. Açık dünyasıyla sizi gerçekten yaşayan bir dünyada olduğunuza ikna ediyor. Burada tabii vakit geçirirken çevredeki N P C'lerin hareketleri, sizle iletişim kurma çabaları, rastgele önünüze düşen olaylar, bunlar daima sizi oyuna ve dünyasına bağlı tutuyor. Mesela R D R iki üzerinden gitmek istiyorum yine en son çıkan oyunu o çünkü yani çıtada zaten şu an orada, büyük ihtimal oradaki çıtayı dediğim gibi aşacaklardır. Oynadığım sırada işte ana görevde ilerlerken görev bittiğinde oradan oraya giderken arada bir yan görevlerle karşılaşıyordum. Yani o kadar yan görev var ki bir ara full yan görev yapma, yaparken bulmuştum kendimi. Ayrıca bunlar bir, birini git öldür ya da işte şurayı bas, şurayı ele geçir tarzı görevler değil. Hepsinin güzel hikayesi olan görevler. Kurgusu yani güzel bir hikayesi olan görevler. Buradan da tabii böyle bir şey çıktığı için sizi dünyasına bağlıyor. Yani yaşayan bir dünya olduğunu anlıyorsunuz yani. Ha bak benimle etkileşime giriyorlar ya da burada bir olay var, burada bir olay oluyor dediğiniz tarz zamanda bu dünyanın yaşadığına ve burada bir gerçekten bir dünya yarattıklarına inanıyorsunuz. Bu da sizi tabii ki oyuna bağlıyor. G T A altıda bunu çok üst düzeye çıkaracaklarını düşünüyorum. Bir diğer başlık karakterlere geçmek istiyorum. Yani harika dünyası var dedik. E, bu dünyayı harika yapan da tabii ki karakterler, yani yazılan karakterler. Bu karakterlerin hikayesi, işte oluşturulma tarzı, ne anlatıyorlar, her hikaye, her karakterin bir geçmişi, bir hikayesi oluyor. E, Rockstar da bu karakter işini gerçekten iyi yapıyor. Bir düşünün şöyle, bir aklınıza şöyle bir getirin. E, Rockstar'ın her oyununda bir karakter hep ikonik. Yani bir karakter bile değil. Yani yan karakterler bile ikonik oluyor da. Mesela Vice City'den Tommy, San Andreas'tan işte C J, G T A dörtte Niko var ve daha fazla sayamadım niceleri. Zaten R D R'de de Arthur Morgan. Orada yan karakterler de çok popüler oldu. Ben bu oyunları oynadığımda bu karakterlerin hepsiyle bir bağ kurdum. Hepiniz bunu yaşamışsınızdır. Yani yapımız gereği insanlar bir şeylerle bağ kurma gereği duyuyor. duyuyor. Yapımcı bunu yapıyor. Karakterlerle bağ kurunca otomatikman da dünyasıyla bağ zaten kurmuş oluyorsun. Ee, sadece ana karakter de değil, dediğim gibi yan karakterlerle ciddi bir mesai harcanıyor yani. Çok çok açık bu yani. Bunu sadece R D R ikide değil, tüm oyunlarında dediğim gibi ikonik yan karakterler var. Hepiniz bilirsiniz. G T A San Andreas'ta olsun, dörtte olsun. dörtte mesela kuzenimiz vardı, o da. Ya tamam belki ana hikayenin içinde bir karakter ama sonuçta hani ne oyunlar biliyoruz, hani yan karakterleri çok önemsemeyebilir. Sadece ana karakteri önemserler, geçerler. Ama Rockstar burada hani yaşayan bir dünya sunduğu dünyada hani karakterlerle bağladığı için burada iyice zaten bir bağlantı oluyor. Yani bu açıkladığım başlıkların hepsi birbiriyle çok iyi bağlantılı olduğu için zaten bu oyunlar bu kadar başarılı ve tutuyor. E, G T A'da da aynı şekilde ya da R D R'de de aynı şekilde. Hepsi birbiriyle çok tutarlı ve bağlı olduğu için yani tutuyorlar. O yüzden çok da başarılı oluyor. Bakalım G T A altıda nereye, ne, nasıl bir karakter, yani üç tane karakter, bir tane kadın karakter olacağını söyleniyor G T A altıda. Bakalım nasıl bir kadın karakter olacak. Evet, bu karakter kısmıyla bağlantılı olarak da diyaloglara geçmek istiyorum. Diyalog başlığı altına. Çünkü karakterleri karakter yapan da bu kısım yani. Buradan çıkıyor bütün hikaye, işte kurgu. Karakter oluşturma kısmında yani dediğim gibi karakterlerin karakterini oluşturan işte hikaye, kurgu da buradan çıkıyor. Oynadığınızda ilk dakikalarda, saatlerde bile anlıyorsunuz mesela o karakter iyi mi, kötü mü, işte size bir yamuk yapabilecek mi? Yani az çok böyle insan ilişkileriniz iyiyse yani bunları anlayabiliyorsunuz. Mesela R D R'de vardır bir tane. Siz onu yorumlara yazın. O bir tane şerefsiz var R D R ikide, onu bilirsiniz. Onu yorumlara yazın lütfen, bekliyorum. Lanet olası adam. <laughs> Aklınıza gelmiştir. <laughs> Mesela ben o adamı gördüğümde adamın hani ya o kadar güzel yani bunu mesela bak oyuna yedirmek de çok zor. Hani tamam bir film çekersin, oyuncu onu çok güzel sana hissettirir. Şerefsiz olduğunu, ibne olduğunu sana çok güzel yani hissettirir ama oyunda bunu bir modele işletme, yani bu sonuçta bir modellenmiş bir karakter yani hani bir bilgisayar ortamında bunu mimiklerine dökmek, işte tabii seslendiren arkadaş, yani seslendiren abinin de çok büyük emeği vardır. Onun katkılarıyla yani o, o karakter o şeye bürünüyor ama bunu verebilmek gerçekten çok iyi. Yani Rockstar gerçekten bu işi çok iyi yapıyor. Bir övgüyü hak ediyor. Bunu mutlaka birileri yani güzelce yazıyordur yani. Bir diyalog ekibi vardır. Yani o kadar güzel yazıyorlar ki dediğim gibi yani. Ha şu da var. Bir, bir an bile boş geçmiyor. Mesela bir şey oluyor mesela at arabasıyla R D R ikide diyelim bir yere gidiyorsunuz ya da G T A beşte bir göreve gidiyorsunuz. Sürekli altta bir diyalog döner yani işte öyle böyle işte mizahi olabilir ya da başka konularda olabilir. Sürekli bir muhabbet dönüyor. Bir yerden sonra ben İngilizcem çok iyi değil. Yani altyazı takip ediyoruz. Böyle sıkıldığım yerler oluyor. Ya ne konuştunuz be dediğim falan oluyor. Ama tabii ki çok zengin diyalog olması da iyidir. Yani hikaye anlamında çok boş değilse, yormuyorsa güzeldir.
Rockstar'ın bir diğer başarılı olduğu konu da size bir amaç vermesi. Yani nasıl söyleyeyim? Bir oyunu mesela oynarken hepiniz yaşamışsınız. Ya ben bu oyunu niye oynuyorum şu an yani? Oynuyorum ama bir şey, bir amacım yok. Neden hani hikayeyi de merak etmiyorum. Sonunu da görmek istemiyorum tarzı bir şey. Mesela R D R ikiden yine örnek vereceğim. Onur sistemi vardı. Onurlu bir karakter veya onursuz bir karakter yapabiliyordunuz. Yani çevrenizde bir çeşitli olaylar oluyordu. Bu olaylara göre eşkıya gibi tepki verirseniz onurunuz düşüyordu veya bir halk adamı olarak tepki verirseniz onurunuz artıyordu. Halk tarafından seviliyordunuz vesaire. E bu da oyun sonunu etkiliyor tabii. Bu da size bir amaç veriyor. Yani acaba ben onurlu olmak istiyorum. Yani bu aslında gerçek hayatta kişiliğinizle de bağlantılı. Onurlu olmak isterseniz hani insanlara daha yardımcı, hani silah kullanmadan insanlarla diyaloğa girmeyi seçiyorsunuz. Oyunda da iki tane son olduğu için hangi sonla biteceğini bu onurunuz belirliyor. Bu da oyuncuya çok güzel seçenek yaratıyor yani. Bir ara ben o, o onur çubuğunu fullledim yani bir şekilde full, yani onurlu onurlu hareketler yapa yapa o, o çubuğu fulllemek de kolay değil bu arada, yani en ufak bir şeyde düşüyor falan. Bir ara full oldu oyun sonlarına doğru tabii ki. Bir on saat falan kalmıştı oyunun bitmesine. Biraz düştüğünde rahatsız oldum yani böyle <laughs> full olmasını istiyordum. Gerçekten bir oyunda böyle masum insanı öldürmenin insanı üzeceğini düşünmezdim. Öyle bir ortam yaratmışlar R D R'de, gerçekten mü- mükemmeldi. Bakalım G T A altıda nasıl bir şey yapacak gibi. Bak G T A altı R D R'de böyle bir şey yaptılar. Tamam, orada vahşi doğa ve vesaire, vahşi batıydı ama G T A altıda da böyle bir onur sistemi olmasa bile bir şey getireceklerine inanıyorum ben. Yani böyle e, saygı olabilir ya da kalıcı bir şey olacaktır yani. N P C'lerin bize tepki verebileceği bir şey olacaktır G T A altıda. Yani dümdüz böyle her istediğimizi yapamayacağız bence. Diğer G T A beşler, G T A'lardaki gibi hani e, <laughs> saldırıp adama az sonra hiçbir şey olmamış gibi devam edemeyeceğiz. Bizi hatırlayacaklar. Bence yapay zekası da çok gelişti her şeyin. Böyle şeyler olacağına inanıyorum. Bakalım G T A altıda nasıl olacak? Bence çok üstüne koyacaklardır burada da yine. Çünkü zaten ellerinde olan bir şey var. Bunu da zaten geliştireceklerdir. Bir diğer başlıkta gerçekçilik ve sinematik deneyim. Burada başlamadan, bu başlığa başlamadan önce bir şey bir şeylerden konuşmak istiyorum. R D R'yi çok oyunlarla karşılaştırıyorlar. İşte şu oyunla, bu oyunla. Bana göre şöyle söyleyeyim. R D R'nin şu alanda rakibi yok. Yani sinematik deneyim konusunda. Yani bir oyun yapıyorsun ve bu film gibi. Yani sinematik bir çekim açısı, sinematik bir deneyim sunuyor. İşte manzaralar olsun, diyaloglar olsun vesaire. Bir sinematik bir filmin içindeymişsin gibi ama aynı zamanda da o filmi oynuyorsun yani. Oyununu oynuyorsun gibi. E burada bence rakip sinematik bir deneyim yaşatan başka böyle bir oyun vardır illaki ama bunu en iyi yapan bence ilk üçte R D R kesin olur yani, vardır illaki. Ama R D R buranın yıldızı gibi görünüyor. Oyunun yaşattığı gerçekçi deneyim, ufak ufak detaylar toplanıyor. Oyunu bir başyapıt yapıyor dostlar. Mesela R D R ikiden yine örnek vereceğim. Mesela bu da bir gerçekçilik takıntısı olan arkadaşlar. Zaten görmüşsünüzdür bunu eğer oyun kanallarını, sayfalarını takip ediyorsanız. Ee, mesela bu Steam yorumları oluyor ya, işte orada şey yazıyor ya, işte atlar çok güzel, işte sıçıyor affedersiniz, işte büllurları büzüşüyor soğuktan vesaire. Yani bunlar bile çok ince detaylar bile yani gerçekçilik anlamında şey yapmışlar. Yani bunlar en basitleri bu arada. Yani mesela bir insan öldürüyorsunuz, o insanın cesedi oradan yani bir anda yok olup gitmiyor. Orada çürümeye başlıyor. Günler içinde siz onu gidip görebiliyorsunuz vesaire vesaire. Attığınız mermi, işte N P C'lerin verdiği tepki, atınızla ilişkiniz mesela iyi değilse yeni bir at aldınız diyelim, kontrolünün zor olması, işte bunlar oyuncuya harika bir doyum veriyor. Mesela birini kovalıyordum ben bir görevde. Daha oyuna yeni başlamıştım. Ya at böyle bir tuhaf yani, kontrolü bir zor, bir, bir anda geriye dönüyor falan filan. Sonra bir araştırdım, hani oyuna yeni başladığım için bilmiyorum. Atı sevmemiz lazımmış. G tuşuyla atı okşuyorsun, işte atınla bağ kuruyorsun, atınla konuşuyorsun, işte yem veriyorsun, işte fırçalıyorsun kirini falan. Atınla ilişkin gelişiyor. İlişkin geliştikçe de hem can artıyor hem hız artıyor. Hem de daha iyi, daha gerçekçi, böyle gerçekten o atla bağ, ya gerçekten o atla bağ kuruyorsun ya. Bunu mesela ne güzel vermişler. Böyle verdiği için de o ata mesela bağlanıyorsun. Benim mesela atım ölmüştü. Ben çok üzülmüştüm. Şey olmuştu bir tane, şimdi orta çağ olduğu için ben tren geliyor şimdi uzaktan. Uzaktan dedim yakın tabii, ben geçerim dedim yani. Geçerim, ne olacak ki dedim. At, atım da hızlıydı bir tık. Tam böyle önünden atladım, treni böyle ucuyla dokundurdu bana. Arkadan ata böyle hani sağ arkadan vurdu. Biz atla beraber lap diye düştük yere. Ben sonra kalktım. Lan at kalkmıyor. At yerde yatıyor hala. Allah Allah diyorum, niye kalkmıyor vesaire. At ölmüş. Bildiğin öldü yani at. Ben de ya neyse dedim, herhalde geri bir yer, bir şekilde bir yerden geri geliyordur. Hani at, at ahırlar falan var. Ah, hani araba garajı gibi, oradan atlarınıza bakabiliyorsunuz. Gittim hemen bir tane ahıra. Ulan at yok. At ölmüş. Simsiyah da bir attı. Çok güzel bir at. Özel olarak böyle internetten araştırıp bulmuştum. Hani atlara falan lokasyonları var. Evcilleştirmiştim. At gitmiş. Orada bir üzüldüm. Sonra orada gittim üstünden eğri söktüm. Üz- <laughs> Hüzünlü bir şekilde yani. Orada öldü at bildiğin. Sonra başka ata geçmiştim. Yani bu gerçekçilik başka hiçbir oyunda yoktur. Zaten görmüşsünüzdür her yerde. G T A altıda da nasıl bir gerçekçilik yaparlar kim bilir yani. R D R'de böyleyse bir de orada daha günümüzde bir dünya olacak. Daha gerçekçi, daha sinematik deneyim daha da üst düzey olacaktır. Evet, uzun lafın kısası yani bu başlıkta biraz uzun oldu ama bu oyunu işte G T A altıyı efsane yapacak en büyük başlıklardan biri de burası işte. Oyun sizle bağ kuruyor. Mesela atım dedim ya, atımla bağ kurdum işte. Yani bize bir duygu yaşatıyor yani. Duygu yaşattığı için o ayında asla unutmuyorsun yani, ya da çok bağlanıyorsun, çok seviyorsun. Yani güzel duygular yaşatıyor çünkü sana. Evet, şimdi modlama kısmıyla devam edelim. Modlama kısmını bilirsiniz. Zaten G T A'larda da bir sürü mod yapıldı. G T A beşte özellikle. G T A San Andreas'te bir online kısım vardı M T A diye. Orada da bir sürü online vardı. İşte Tofaş yaması, o yaması, bu yaması. C J biliyorsunuz şekilden şekile sokuyorlar. G T A beşte zaten iyice arşa çıktı. Bir sürü mod. İşte sonra özel sunucular açıldı. beş M sunucuları vesaire. Ya bu mod kısmında Bethesda da çok iyi işler yapıyor. Skyrim'de bilirsiniz bir sürü mod var. Bakalım Starfield'da ne yapacaklar. Bu modlama kısmında G T A altıyı hatta bir tane şeyle de anlaşmışlar.
FiveM sunucusu resmi bir yani FiveM sunucusuyla resmi sunucular yapacaklarmış. Ya G T A altı ben size şöyle söyleyeyim ama biraz da üzülün. G T A altıdan sonra bir en az mesela on yıl bekledik. G T A yedi bir yirmi yıl çıkmaz gibime geliyor. Çünkü çok büyük bir şey yaptılar büyük ihtimal. Euro Truck Simulator iki gibi düşünebilirsiniz. Yani onlar da kaç yıl önce çıkardı, sürekli üstüne D L C D L C getire getire hala devam ettiriyorlar ya. Büyük ihtimal o bu G T A'nın son oyunu da olabilir. Bir daha yani kolay kolay çıkaracaklarını zannetmiyorum. Üstüne büyük ihtimal D L C. D L C satmak pek Rockstar'ın şeyi değil ama farklı bir pazarlama strateji izleyebilirler. Bakalım nasıl bu, bu konuda nasıl şey yapacaklar. Modlama desteği de Rockstar'ı ve G T A altıyı yine üst, üst sıralara arşa çıkaracak başlıklardan biri yani modlama konusunda rakipsiz. Yani Bethesda ile belki yarışırlar. Evet, Bethesda da çok iyi modları var. Evet, video çok uzamadan birkaç başlık daha var aklımda. Onları da söyleyip videoyu kapatacağım. Animasyon gerçekçiliğinden bahsedelim. Mesela o dedim ya az önce bir at bana çarptı. Tren, yani atın üstünde giderken tren bana çarptı, düştük falan. Mesela orada ata, tren ata çarparken at öyle güzel bir savruluyor ki yani nasıl bunu, bu animasyonu nasıl kim yapıyorsa gerçekten animasyon ekibi büyük büyük bir alkış hak ediyor yani. G T A altıda ya biraz şeyden de şikayetçi olan insanlar var. Animasyonlar işte çok ağır ya, böyle bir çok ağır hareket ediliyor da bana göre ben, ben çok do- iyi doyum alıyorum. Mesela Arthur Morgan'ı yürütürken oraya D R'de böyle ya gerçek bir insanı yürütüyorsun abi. Ya da o at arabasını sürerken yani ben diyorsun şu an at arabası sürüyorum ya da ne bileyim at sürerken ya gerçekten at sürdüğünü istedim. Mesela Witcher'da ne, ne boktan bir, bir şey yapmışlar. Witcher'da lanet olsun o at, at mekaniğini yapana. Yani öyle bir at mekaniği yapmışlar ki lanet ediyordum şu Witcher'da at sürmeye ya. R D R'ye geçtim ondan sonra, oh dedim ya, yani ferahladım kardeşim, dünya varmış. Neyse yani animasyon gerçekçiliği konusunda G T A altıda R D R'nin üstüne koyarlarsa rakipsiz olur yani. Zaten animasyon konusunda da çok iyiler yıllardır. Böyle dediğim gibi tutuk diyen insanlar da çok ama ben gerçekçi olmasını çok seviyorum. Yani dediğim gibi orada ata bir vurdu mesela. At böyle savruldu üstünden, benim düşüşüm vesaire. Zaten bazı videolarda da denk gelmişsiniz eğer ilginiz varsa. İşte mesela karşıdan karşıya gelirken bir, bir atla çarpışıyorsunuz. Düşüşler falan hani bildiğin gerçek hayat yani. R D R'de zaten öyle. G T A altıda da kim bilir nasıl olacak. Hani bir de şeyi düşünsenize mesela G T A altıda hani teknik kısmına geçelim biraz da. Teknik kısım olarak da mesela G T A dörtteki fizikler biliyorsunuz çok beğeniliyor. Harika fizikleri var. Hatta belki de oyun tarihinin en iyi fizikli oyunlarından biridir. Yani en iyi fiziklere sahip. Biliyorsunuz araba kazaları işte vesaire, işte ortamların deforme olması gibi şeyler. G T A dörtteki fiziklerle G T A beşteki işte grafiklerin daha iyi halini birleştirdiklerini düşünsenize. R D R falan uf böyle düşündükçe insan bir tuhaf oluyor yani, on numara bir şey çıkara çıkar yani. Ama G T A dörtteki fizikleri görmeyi çok isterim. Çok güzel. Orada mesela giriyordum paso araba sürüyordum ya. Oradaki araba fizikleri o kadar hoşuma gidiyordu ki yani gerçek bir araba sürüyor gibi hissediyordum ya. Hani araba böyle yere yapışık gitmiyor da böyle hani virajda böyle savruluyor, sallanıyor. Böyle çok güzeldi yani. Onu çok güzel başarmışlardı. İnşallah G T A altıda da G T A dörde örnek alırlar. G T A beşin ben fiziklerini sevmiyordum. Yalan yok yani. Çok böyle arcade bir oyun olmuştu. Tamam yani arcade oyun olabilir. Sonuçta G T A diyeceksiniz. Arcade olacak, ne olacak falan diyeceksiniz ama ben G T A dörtteki hani teknik kısmı daha çok beğeniyordum. Bakalım G T A altıda nasıl bir şey olacak. Yani burayı da çok güzel başarıyorlar. O yüzden oyunlarında da başarı geliyor.
Evet, oynanış konusunda belli eleştiriler var bütün oyunlarda. İşte mesela bir çizgi üzerinde aktığını çok eleştiriyor insanlar. R D R'de de aynı şekilde görevler var. Mesela bir mekana girerken sürekli mekanı önünüze atıyor. Yani ilerle düz, hani bir göreve gidiyorsun, hep bir girdiğin anda düz ilerle mantığı olan oyunlar gibi oluyor. Bunu eleştiriyor insanlar. Bu bence de biraz G T A işte Rockstar'ın biraz zayıf olduğu bir kısım. Ha ama bunu G T A altıda ben çözebilecek, yani çözeceklerine inanıyorum. Çünkü böyle bir eleştiri var yıllardır. G T A beşten beri var. Artık değişmeli tarzında. Hani biraz daha kendi, nasıl diyeyim, kendi senaryomuzu yazabilmemiz lazım. Yani sürekli böyle vur vur devam et, vur devam et oluyor çünkü görevler hep bir, yani bir yerden sonra tekrara bir tek biniyor gibi bazı görevler. Ama tabii yani sadece burada bu olduğu için diğer şeyleri unutuyorsunuz. Yani bu hata olsa bile bazı insanlar için. Yani benim için çok gözüme çarpmıyordu ama dedikleri kısım biraz haklılık payları var, yani düzeltilmeli. Hani biraz daha çeşitlilik açısından bu düz ilerleyişin, oynanışın değişmesi lazım. Ha, çok büyük bir eksi mi değil. Yani bunu da zaten geri dönüşlerle düzeltmişlerdir. G T A altıda göreceğiz. Bence G T A altıda tamamen farklı bir yaklaşım olacak görevlere vesaire, nasıl olacağını göreceğiz beraber. Ben burada G T A altıda yine bu konuda da güzel işler başaracaklarına inanıyorum. Evet, bu videoda Rockstar'ın resmi olarak fragmanı yayınlayacağını duydum. Bu videoyu çekmek istedim. Rockstar neden oyun dünyasının bir numaralı şirketi? Bunun üzerinde durmaya çalıştık. Yani oyunları neden tutuyor? Neden G T A altı çok başarılı olacak? Bunu anlatmaya çalıştım bazı oyunlar üzerinden örneklerle. G T A altının fragmanını bekliyoruz. Yani yaklaşık bir ay gibi bir süre var. Abi hemen ilk hafta yayınlarlarsa inşallah yayınlarlar. Fragman çıktığında da yine konuşuruz. Yani G T A altı bence bırakın yılın asrın oyunu olabilir yani. Gerçekten bu başlıklar altında Rockstar rakipsiz yani. Görüyorsunuz zaten yaptıkları işler. Ya Rockstar işte, hani bir Rockstar gibi, rock yıldızı yani, anladın mı? Rakibi yani öyle rakibi yok, öyle söyleyeyim. Bu videoluk bu kadar. Abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Kanala ilk defa geliyorsanız abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Beğenmediyseniz de beğenmemeyi unutmayın. Hiç sorun yok. Eleştirebilirsiniz. Her türlü her şeyi açığız bu kanalda. Bir diğer videoda fragman yayınlandı dediğim gibi yine bir video çekeriz. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.